yirmi beşinci soruda gençler din felsefesinden yapılmış bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisi çıkar? Paragrafı okuduğumuzda felsefenin din, dine uzlaştırmak yerine diyor dine uyumlu hale getirilmesi gerektiğini söylüyor. Şuradan aldığımızda diyor ki, okumuşsunuzdur mutlaka. Problem oluşturan nokta önceden belirlenmiş bir hakikat anlayışına bağlanır hakikat. Bu nok- bu bir noktadan sonra sadece inanılması gereken bir alan var demektir diyor bak. Bu bir noktadan sonra, sonra sadece inanılması gereken bir alan var demektir. Sorgulama gerektirmez o. Aklı aşar diyor. Bundan dolayı bunu ben anahtar cümle olarak aldım ve hangi yargıyı çıkardım bakalım. A. Hakikat bilmek akıl ile olanaktır. Değildir. Hakikati bilmek aklı aşıyor buraya göre. Dinde e, akla ters olan e, hakikatler vardır. E, bu şeye göre, e, paragrafa göre öyle bir şey çıkaramayız. üç. Din ile akıl birbirinden ayrı düşünülemez. Düşünülüyor gördüğümüz gibi. D. Dindeki bazı hakikatler aklı aşmaktadır. Dolayısıyla cevap D oluyor bu anahtar cümle üzerinden aldığımda.